Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Sobha'nın satış ofisine geldik. Satış müdürümüz İzmir Hanım bize e, projelerden bahsedecek.
Hoş geldiniz Erdem Bey.
Hoş bulduk.
Buyurun. Ee, Sobha Hartland ikinin maketini anlatacağım. Bu bizim yeni bir proje. Sobha Hartland bir şu an olduğumuz e, reyon zaten bitti semt. O yüzden şu an yeni bir e, semt olarak Sobha Hartland'ı başladık. Şimdi e, gördüğünüz gibi çok güzel ve lüks bir rayon.
Evet.
Lokasyon olarak yedi ile on dakika arası Dubai Mall ve Burj Khalifa'ya, şehrin tam ortasında, yani yeni.
Dubai Mall. Evet. Şu an satışta olan e, binamız,
Şu an satışa açılan iki binamız var. Birincisi üç yüz otuz Riverside Crescent, bir de üç yüz yirmi otuz e, Riverside Crescent diye geçiyor. Semt olarak <clears throat> alanımızın içinde özel okulumuz var, spor alanları var ve Sobha ilk kez alışveriş merkezi bile getirdi yani semtin içerisine.
evet, e, onu duymuştum. E, dünyaca ünlü markalar, e, restoranlar orada hizmet vereceklerini duymuştum onu ben.
Evet. Aynen öyle Erdem Bey. Şu an satışa açıldığı e, bölgelerimiz şunlar. Villalar, beş ve altı odalı villalar. Bir de şu iki bina.
Hı hı.
Özellikleri bu rayon çok özel. Bu semtimiz çünkü e, biliyorsunuz e, Dubai gibi bir yerde suyun olması, sahilin olması çok önemli.
Evet.
Şehrin tam ortasına sahili getirdik. Burada villalar için ayrı bir lagun var. Binalar için de ayrı bir lagun var. Art
Site içerisinde toplamda dört adet lagunumuz var değil mi?
lagunumuz var, evet. Villa için zaten ayrı bir giriş olacak. Kendi yirmi dört saat güvenliği olacak.
Hı hı.
Binalar için de arka taraftan kendi e, girişi var ve her binada güvenlik olacak ve ayrı bir lobi olacak içerisinde.
Anladım. Bu lagunlarda dışarıdan kimse gelip girebilecek mi lagunlara?
Hayır, kapalı semt olduğu için sadece bina sakinleri e, kullanabilecek lagunu. Artı havuzlarımız da var. Sadece lagun değil, her binada kendi havuzu var. Açık havuz çocuklar için ve e, yetişkinler için ayrı bir havuzlarımız var.
Hı hı.
Artı e, açık e, spor salonumuz var, kapalı spor salonlarımız var binanın içerisinde. E, çok e, yeşil bir alan olacak. Sobha zaten çok ünlü yeşilliğiyle.
Evet.
Her zaman normalde Dubai'de mesela yüzde on ayırıyorlar yeri yeşillik için. Bizim burada yüzde yirmi beş ile otuz arası sadece açık ve yeşil alanlar olacak.
Evet. Çok güzel.
Artık çok şeyler olacak, yani özellikler olacak. Çocuklar için oyun alanları, barbekü alanları, artı binanın üzerinde şeyler olacak. Lounge'larımız var. Böyle E, o alanlarda aileler oturabilecek. Şurada gördüğünüz gibi on sekizinci ve kırk üçüncü katta o lounge'larımız olacak. Her apartman için kendi park alanı var. Artı apartmanlarımız zaten biliyorsunuz komple hazır bir şekilde geliyor.
Evet.
Mutfak eşyalarıyla beraber ve e,
Bu dairelerimiz eşyalı mı?
eşya olarak sadece beyaz eşya olacak içinde.
Hı hı.
E, ankastresi, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, her şey içerisinde hazır bir şekilde, sadece küçük şeylerinizi alıp içeri taşıp mobilya, aynen her şey olacak.
Ankastre ocak, beyaz eşyalarımız. Mobi- mobilya hariç her şey olacak.
Artı semtimizde ofisler olacak ve otel olacak. Ne anlama geliyor? Ee, apartmanınızı ileride kiraya vermek istediğinizde çok yüksek bir gelir getirecek. Çünkü şu ofislerde çalışanlar, evet böyle.
Evet, bu çok önemli bizim için.
Başka ne yapacağız?
Çok teşekkür ederiz İzmir Hanım bunlar için.
Ee, ödeme planını unuttuk Erdem Bey.
Anlat.
Size ödeme planını anlatacak.
Evet, evet. En önemli şeyi unuttuk, pardon.
Bir de e,
Ödeme planımız ne, ne olur, nasıl olacak? Fiyatlar nedir?
ödeme planı, evet çok kolay bir ödeme planımız var. Herkes bu şeylere, binalara girebilir, apartmanlara. Nasıl oluyor? Zaten binalarımız üç sene sonra hazır olacak.
Hı hı.
üç sene içerisinde sizin yüzde seksen ödemeniz gerekecek. yüzde yirmisini e, anahtar tesliminde evet ödemeniz gerekiyor.
Anahtar teslimde al, ödüyoruz.
Ve yüzde sekseni toplam ödemiyorsunuz. Ben size uygun bir payment planını göstereceğim. Oradan şey yapabilirsiniz. Evet. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
İzmir Hanım'a çok teşekkür ederiz bizi davet ettiği için.
Rica ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz, iyi günler.